Ankara'nın Anıtsal Ağaçları sergisindeyiz. Kırsal Çevre'nin başkanıyla birlikteyiz. Kutluyoruz bu güzel sergi için.
Teşekkür ederim.
Ankaralıları davet etmek adına özellikle sergiyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Ankaralıları bekleriz tabii ki. Uzunca bir sürede çok fazla sayıda arkadaşımızın kolektif emeğiyle oluşturulan bir çıktı diyeyim. Çalışmanın çıktısı bu. 2022 yılında daha çok çalıştık. 2023'te kitabımızı çıkardık. Burada bu arada Cumhuriyet Gazetesi Ankara Bürosu'na teşekkür ederiz duyarlılıkları için. Öyle bir sergi olanağı verdiler. Ankara denince genellikle bozkır ortasında bir kasaba ya da şehir diye algılanır. Tabii ki öyle bir yönde vardır ama Ankara çok geniş bir il. Çok güzel ormanlar, orman ekosistemleri var. Güzel ağaçları var, anıtsal ağaçları var. Amacımız bu değerlerimizi önce belirlemek, tanıtmak ve korunmasını sağlamak.
Burada da çok güzel örneklerini görüyoruz.
Evet, tabii.
Hatta bakın şu da mesela şöyle yakından çekelim.
Bir kısmı.
Yine Ankara'nın içinden birincisi Keçiören'di. Diğeri de Devlet Mezarlığı'ndan, hatta Atatürk'ün diktiği söylenen iki ağaçtan biri, değil mi? Resim seçiminde neye dikkat ettiniz?
Resim seçiminde aslında elimizde binlerce resim var da biraz resim kalitesi yapılıyor, yani büyütülüyor burada.
Evet, onun için sordum. Evet, evet.
Öyle teknik özelliklere daha çok ağırlık verdik. Olabildiğince yanında insan, yani bir ölçek olan fotoğrafları koymaya çalıştık ama
Evet, insanlar var ki boyutu da belli olsun. Hatta bu da sanki gardan değil mi? Evet, gardaki iki ağaçtan biri.
evet, yukarıdan evet. Evet. Evet, mesela bu ağaç
Aslında üç tane ağaç vardı, bir dakika.
Türkiye'nin doğal türü değil aslında. Çin kökenli bir ağaç.
Evet, evet.
Ama hani evrim tarihinde önceki dönemlerde, ilksel dönemlerde dünyaya yayılan bir ağaç. Dünyanın epey bir <clears throat> bölümüne yayılmış. <clears throat> Şu anda sadece Çin ve Japonya taraflarında doğal olarak yayılış gösteriyor. Ama Türkiye'de de parklarda dikiliyor. Çok güzel sararan bir ağaç, Ginkgo biloba.
Bu ağaçtan aynı zamanda hafıza için ilaçlar yapılıyor.
Değil mi? Evet, ağaçla yapılan bir ilaçla yapılan bir ağaç.
Evet.
Ankaralılara ne söylemek istersiniz en son ağaçlarla ilgili veya sergimizle ilgili sizin mesajınızla bitireyim.
Yani Ankaralıların Ankara'yı tanıması bağlamında bu ağaçlarla tanışmaları gerekir diye düşünüyoruz. Tabii bu bir sonuçta fotoğraf sergisi. Bir ağacı karşınızda görmekle fotoğrafta görmek arasında çok büyük farklar var.
Değil mi? Çok, gidin yerinde görün diyorsunuz aslında, değil mi?
Kitabımızda bunların hepsinin yeri belirtiliyor.
Kitap alınabiliyor mu?
Kitap alınabiliyor.
Kitap nasıl temin edilebilir?
Aynı zamanda Kırsal Çevre Derneği internet sayfasından kare kodla da PDF olarak indirebilirler.
İnternet sayfanızdan indirilebilir.
Ücretsiz, evet.
Çok güzel. Ücretsiz de indirilebilir. O zaman sadece Ankara değil, tüm Türkiye'ye de bu ağaçları görme şansı veriyorsunuz.
Tabii ki evet. Aslında bu çalışmanın belki bütün Türkiye'de yapılması gerekiyor ama tabii çalışma çok emek ve zaman isteyen bir iş. Belli bir sınır koymak zorundayız. Tabii peyderpey Türkiye'nin değişik yerlerinde de bu çalışmaları yapmaya çalışıyoruz.
Devam edecek aynı zamanda.
Ama tabii Ankara'dan doğru bunu yapmak oldukça zor. İşte değişik illerde arkadaşlarımız, bu işe ilgili kadrolar oluştukça her türlü yardım etmeye de hazırız.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ankara'nın Anıtsal Ağaçları sergimizi ilk olarak 18-23 Aralık'ta Büyükşehir Belediyesi'nin Metro Sanat Galerisi'nde açtık. Ardından Düzce'ye gittik. Düzce'ye de götürdük sergimizi. Orada da büyük ilgi gördü. Sonra burası üçüncü. Bundan sonra da başka sergilerimiz olacak herhalde. Gene de Kırsal Çevre'den Devrim Okçu arkadaşımızın çabasıyla başlayan bir işti bu. Fotoğrafları seçmek ve sonrasında sergiyi düzenlemek. Ondan sonra da devam ettiriyoruz.
İkisi de diye ilk ikisi de bu sene miydi, geçen sene miydi?
18-23 Aralık 2023 ilki. Evet, sonra 24'te evet öyle görünüyor.
2023, sonra 24, her sene bir tane gidiyorsunuz. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Evet, sevgili Ahmet abi benim ısrarlarıma dayanamadı. Sadece bu ağaç için bir şey söyleyecek.
Konuşmadan duramıyorum.
Evet.
Hikmet Birant Hoca Anadolu Manzaraları adlı kitabında 40 İkindiler bölümü vardır. 40 İkindiler bölümü Hacı Kadın Vadisi'nde geçer. Hoca orada böcekleri, ağaçları tanıtırken siz bu ağacın bilek kalınlığında olduğuna bakmayın, 300 yaşından daha yaşlı bir ağaç bu dediği ağaçlardan sonuncusunu biz bulduk. Şu anda Hikmet Birant Hoca'nın belki de zamanında oturup Yazı yazdığı ağaç bu. O nedenle anıtsal ağaç seçtik.
Harika. Hemen şöyle tekrar adını alayım. Şurada da bir not.
Şu karşıda görünen ev de, bu ev de zamanında Ermeni ustaların yaptığı, Cumhuriyet öncesi 18 yılında yapılmış.
Evet. Yine tarihi bir ev yani.
Tarihi taş bir bina. Bu bölgede doğal palamut meşesi ormanı var. Özel orman statüsünde. Burası zaten birbirine yakın. Ankara çevresinde palamut meşesi ormanı olması çok sıra dışı bir durum. Kitaplara da yansımış. Zaten o kitaplarda yansıdığı için bulabildik. Hikmet Bülent Hoca buradan Ankara'ya yük yük fındık ve kestane götürüldüğünde o kitapta yazar.
Emeklerinize sağlık.
Sizin de.